Arkadaşlar merhaba. Bu gördüğünüz benim kendi yaptığım güneş sistemi modelim. Nasıl yaptığımı soracak olursanız kendi yoğurduğum hamurla yaptım öncelikle. Ondan sonra şekil verdim. Yuvarlak bir şekil verdim. Boyadım ve bu şekilleri aldı. Ondan sonra tekrardan bir isterseniz gezegenlerimizin isimlerini falan hatırlayalım. Ben güneşi yakınlığına göre dizdim. Şimdi merkezde olan güneşimiz, en küçük gezegen Merkür, çoban yıldızımız Venüs, dünyamız, içinde yaşadığımız dünyamız, kızıl gezegen olarak bilinen Mars, en büyük gezegen Jüpiter, ikinci büyük gezegen Satürn, varil gibi dönen Uranüs ve Neptün. Söyleyeceklerim bu kadar. Görüşmek üzere arkadaşlar.